Marshall Planı bin dokuz yüz kırk sekizde Amerika Birleşik Devletleri tarafından başlatılan ve Avrupa'nın savaş sonrası yeniden inşasına yardımcı olmayı amaçlayan büyük bir yardım programıydı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından altyapıları büyük ölçüde tahrip olmuş Avrupa ülkelerinde büyük ekonomik krizler yaşanıyordu. Marshall Planı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya on üç milyar dolarlık mali yardım sağlamasını öngörüyordu. Bu yardımlar sadece Avrupa'nın yeniden inşa edilmesine değil, aynı zamanda Sovyetler Birliği'nin etkisini engellemeye yönelik bir stratejiydi. Türkiye de Marshall Planı'ndan faydalanan ülkeler arasındaydı. Türkiye, bin dokuz yüz kırk yedide savaş sonrası ekonomik bunalım ve Sovyet tehdidi karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım talep etti. Türkiye, özellikle Sovyetler Birliği'nin yayılma politikalarına karşı bir tampon bölge olarak görülüyordu. Marshall Planı çerçevesinde Türkiye, mali yardım ve krediler alarak ekonomisini yeniden yapılandırmayı amaçladı. Türkiye, bin dokuz yüz kırk sekiz ila bin dokuz yüz elli iki yılları arasında Marshall Planı'ndan yüz otuz yedi milyon dolar yardım aldı. Bu yardımlar sanayinin gelişmesi, altyapı projeleri ve tarımda verimliliği artırmak amacıyla kullanıldı. Böylece demir çelik fabrikaları, sulama projeleri ve altyapı yatırımları gibi projeler hayata geçirildi. Bununla birlikte Türkiye'ye sağlanan yardımların bir kısmı ziraat ürünleri ve ham madde gibi dışa bağımlılığı artırıcı unsurlar içeriyordu. Ancak Türkiye'nin Marshall Planı'ndan aldığı yardım sadece maddi destekle sınırlı değildi. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik ve ticaret politikalarını da etkileyen bir dizi şart ve dayatma içeriyordu. Marshall Planı kapsamında Türkiye'nin dış ticaretinde belirli ürünlerin ithalatına dair kısıtlamalar ve dayatmalar söz konusu olmuştur. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ürünlerinin Türkiye'ye girmesini sağlamak için bazı ticaret düzenlemeleri yapılmıştır. Bunların başında mısır yağı dayatması geliyordu. O dönem dünyanın en büyük mısır üreticisi olan ve birikmiş mısırlarını eritmenin bir yolunu arayan Amerika Birleşik Devletleri, Marshall yardımının verilmesi karşılığında bir şart koştu. Bu şart Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden mısır özü yağı ithal etmesiydi. O dönemde adeta bir zeytin cenneti olan ve neredeyse her yemekte zeytinyağı tüketilen Türkiye'de binlerce zeytin ağacı söküldü. Kalan zeytin ağaçlarından elde edilen zeytinyağının büyük bölümü Amerika Birleşik Devletleri tarafından dolar karşılığı alındı ve mısır özü yağı Türk lirası karşılığında satıldı.
Ve Marshall yardımlarıyla devreye giren plan kapsamında zeytinyağı kötülendi. Isıtıldığında kansere neden olduğu halk arasında yayıldı. Böylece aslında yanma derecesi çok yüksek olan zeytinyağından halk uzaklaştırıldı ve mısırözü yağına ve margarine alıştırıldı. Katı yağa mahkum edilen halk yirmi otuz yılda bir kaşık yağ bile muhtaç hale getirildi. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne olan bağımlılığını artıran bir diğer faktör bazı tarım ürünleri ve sanayi mallarının ithalatına dair dayatmalar olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin ithalatı teşvik eden politikaları Türkiye'nin yerli üreticilerinin rekabet gücünü zayıflatmıştır. Marshall Planı'nın bir diğer önemli yönü Türkiye'deki piyasa yapısını şekillendiren dolarizasyon etkisi olmuştur. Türkiye'nin dış ticareti ve dış borçları büyük ölçüde dolar üzerinden yapılmaya başlanmış, bu da uzun vadede Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı ekonomik bağımlılığını artırmıştır. Marshall Planı Türkiye'ye sanayileşme ve altyapı projeleri için finansman sağlasa da bu yardımların bir kısmı yabancı sermayenin Türkiye pazarına girmesine olanak tanımıştır. Bu durum yerli üreticilerin ve küçük sanayicilerin karşısına büyük yabancı firmaların çıkmasına yol açmıştır. Marshall Planı sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve politik bir etkiye de sahipti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye sağladığı yardımlar, Türkiye'nin Batı dünyasına daha yakınlaşmasını sağlamış ve Sovyetler Birliği'ne karşı bir koruma arayışına itmiştir. Bu durum Türkiye'nin politik yöneliminde bir değişikliğe yol açmış, daha çok Batı ile uyumlu bir dış politika izlemesi gerektiği düşüncesini güçlendirmiştir. Marshall Planı çerçevesindeki bazı yardımlar yerli üretimi ve istihdamı yeterince teşvik edememiştir. Dışa bağımlılığı artırıcı etkiler uzun vadede Türkiye'nin ekonomik bağımsızlık hedeflerini engellemiştir. Özellikle tarım ve sanayi ürünlerinde dışa bağımlılığın artması yerli üreticilerin ve iş gücünün zarar görmesine yol açmıştır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.